Al abi, istersin sen.
Ver bakalım. Kardeşim, sence de bu sabah sessiz değil mi?
Hı. <laughs> Herhalde Maitri sayesindedir. Samantha onunla evli olduğu için çok şanslı. Ondan daha iyisini bulamazdı. Biliyor musun? Dün işleri bitirmek için geç saate kadar çalıştı. Sabahta kahvaltı hazırlamak için yine erkenden kalkmış. Abi, istersen <laughs> söyleyeyim sana bir omlet yapsın.
Aa, omlet çok güzel olur. Patatesli omlet ha?
<laughs> Tamam.
Telefonumu gören oldu mu?
Al işte, sessizlik bir anda bozuldu.
Ama abi,
Telefonumu gördünüz mü?
Gördüm. Yeşil miydi?
Evet.
Tamam, dün elinde görmüştüm. Sorsana ne yapıyordum diye.
ben en son odada yastığın üstünde görmüştüm.
Telefonla saklambaç oynayacak halim yok. Eğer odamda değilse evin altını üstüne getireceğim, şimdiden söyleyeyim. Seninkini ver bana. Çalıyor işte.
Alo.
Alo, kimsiniz?
Neden söyleyeyim? Uyuyorum, rahatsız etmeyin lütfen.
Sümer. Sensin değil mi?
Anne. Anne.
Benim telefonumun sende işi ne? Neredesin sen?
Ben
Ben. Senin aklın başına gelinceye kadar ben çoktan yanına gelmiş olurum. Sen adam olmazsın.
Yiğidi öldür ama hakkını da ver. Bir konu tartışma götürmez. Senin karın gittiği her yerde mutlaka bir olay çıkarıyor. Çünkü çıkarmazsa Allah günah yazacak sanıyor. Ortamı karıştırmak da üstüne yok, değil mi? <laughs>
Bana dişlerini gösterme. Bir kere daha sormayacağım. Benim telefonum sende ne arıyor?
Bilmem ki.
Bilmez misin? Nasıl yani? Telefon yanına gelmeden önce haber vermedi mi? Bu ara çok az mı kullandın onu yoksa?
<laughs> Hayır anne, yapma. Bu arada ben dün bir pro gittim. Onu yanıma almıştım, bende kalmış.
Sümer, ben dün gece uykuya dalarken telefon yastığımın altındaydı. Ama bu sabah uyandığımda onu orada bulamadım. Bu demektir ki telefonum dün gece ben uyurken gitmiş. Şimdi de onun sende olduğunu görüyorum ve inan ki ne olup bittiğini gerçekten anlamıyorum. Hadi ver. Hadi versene. Ver şunu, çakacağım şimdi.
Tecavat mı? Tecavat'la ne işin olur? Neden aradın onu? Ne oluyor söyle. Cevap ver, neden aradın onu?
Anne bak ben...
Sümer, bir şeyi aklından çıkarma. Eğer bu olayda en ufak bir hata olursa ikimiz de çok ağır bir bedel öderiz. Vaktini boşa harcama. Söyle bana. Sen dün gece Tecavat'ı mı aradın?
Anne, ben onu götürüp Tecavat'a teslim ettim.
Ne? Kimi?
Tecavat'la aramızda anlaştık ve bu anlaşma karşılığında Parvati'yi götürüp ona verdim. O da bana peşin olarak 20 bin rupi verdi. Geri kalanını da sonra verecek. Toplam 1,5 milyon. Anne dur, anne, anne vurma.
Ah, neden Tanrım, neden? Bana çocuk yerine neden bu belayı verdin? Ah, sen nasıl bir aptalsın böyle? Nasıl yaparsın bunu? Bir de para için. Kızı para karşılığı götürüp orada mı bıraktın? Benim yaptığım bir anlaşma vardı, unuttun mu?
Sen ona anlaşma mı diyorsun? Rudra'nın ölmesi ya da yaşaması ne fark eder?
Çok şey fark eder. Aptal. Çok şey fark eder seni beyinsiz. Rudra'nın ölümünün bize bin türlü faydası olur. Ayrıca Rudra yaşadığı sürece biz Parvati'ye hiçbir şey yapamayız.
Neden yapmayalım? Ben ona ulaştım bile. Bununla da kalmayıp onu götürüp Tecavat'ın sarayına bıraktım. Hem Rudra dün gece eve bile gelmedi anne. Anne, anne yapma.
Peki Rudra döndüğü zaman ne olacak?
Onu da o zaman düşünürüz.
<laughs> Hala ne diyor? Ne olacak ben sana söyleyeyim mi? Rudra silahını çekip benim şurama dayayacak. Ve tetiği çekip beynimi uçuracak. Senin şu hayatta yaptığın bir işin bile saçma sapan olmaması mümkün mü acaba? Çok büyük bir anlaşma yapmışsın. Sonunu bir an bile düşünmeden iş yapıyorsun. Mahvolduk, anladın mı? Hapse gireceğiz. Sırf şu salaklığın yüzünden.
Anne, peki şimdi ne yapacağız?
Sen burada otur. Ve canını okumalarını bekle oğlum.
Bir şeyler düşünmem lazım. Ama şimdi hemen aşağı in. Yoksa herkes şüphelenmeye başlar.
Onu aramaya başlamışlar mıdır?
Hemen şimdi değil. Bence şimdilik fark etmemişlerdir. Ama yine de öyle rahat nefes alayım deme. Ortadan kaybolan bu evin gelini, iç çamaşırın değil. Çok yakında herkes durumun farkına varacak. O zaman ortalık fena karışacak. Hadi kalk. Beyinsiz oğlum benim.
Günaydın amca, günaydın.
Ha? Aa, sana da günaydın kızım.
Gazetede neler var bakalım?
Aa, haberler iyi. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, seni sormalı.
<laughs> Getir getir. Ah, bu saat oldu. Paro neden inmedi? Suneri.
Evet.
Parvati hala inmedi. Onu gördü.
Amca.
Efendim?
Babam nereye gitti?
Ha oğlum o düğün işleri için erkenden çıktı. Peki Parvati nerelerde? Sabahtan beri yüzünü görmedim. Gidip Rudra'nın odasına bir bakayım.
Amca. Otur. Önce kahvaltını bitir. O iyidir. Nerede olacak? Herhalde uzanmış dinleniyordur. Zaten dün biraz rahatsız gibiydi. Hadi otur, ayakta durma.
Senin suratının hali ne böyle? Evden cenaze çıkmış gibi bir halin var.
Aa, hadi kahvaltı neden hala gelmedi? Maitri? Seni bekliyoruz, oyalanma.
Bay Tecavat'a haber verecek miyiz?
Hayır. Önce bizim kontrol etmemiz daha doğru.
İyi de sen dün zaten bakmadın mı?
Yürü.
İşte geliyor. Nihayet.
<laughs> Ben de mutfakta Maitri yenge var sanıyordum.
O daha kalkmadı mı yani?
Nasıl olur? Bu saate kadar nasıl kalkmaz? Maitri! Maitri! Ben bir bakayım.
Anne.
Sus! Of! Aptal! Maitri'yi alıp oraya götürmüşsün. Parvati'yi burada bırakmışsın. Aptal olduğunu zaten biliyordum da üstüne bir de kör mü oldun? Maitri'yi görünce tanımıyor musun? Sus! Ah.
İyi de nasıl olur? Paro yerde yatıyordu. Yenge yataktaydı. Ne oldu da yenge yatağı bırakıp yere yattı? Aynı yerde uyusalar fena mı olurdu? Kızlar neden hep böyle karmaşık?
Abla? Abla nerede kaldın?
Maitri? Maitri?
Maitri yenge neredesin?
Abla?
Maitri yenge? Parvati abla, ben gece bir ara uyandım. Baktım yanımda yatıyordu. Sen de yerdeydin. Sonra sabah bir baktım sen yanımdasın, o yok. Bu nasıl oldu anlamadım.
Suneri başta o şekilde yatmıştık. Ama ablam o kadar ısrarcı oldu ki ben yine yatağa geçtim. Sonra sabah gözümü bir açtım. Maitri abla odada değildi.
Odada değil miydi? Ne oluyor böyle? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yengeme ne oldu?
Bence nasıl olduğunu düşüneceğin yerde yediğin haltı düşünsen daha iyi edersin. Senin yüzünden planlarım alt üst oldu. Bak herkes onu aramaya başladı. 2 dakikaya herkes her şeyi
Maitri!
Duydun mu? Ortalığı nasıl karıştırdın gördün mü? Nasıl düzelteceğiz şimdi bunu? Dikilme öyle. Düşün, kullan şu beynini. Ben de kime düşün diyorsam suç bende tabii.
Anne.
Hoş geldin Par.
Maitri! Her köşeyi aradım. Hiçbir yerde yok. Sabahın köründe haber bile vermeden nereye gider?
Ben gece kalkıp yanınıza döndü sanmıştım.
Hayır, sizin yanınıza gittikten sonra geri dönmedi. Ben bir arayayım onu.
Bir dakika. Samrat, sen aldığın her nefeste beni aşağılamak için yemin falan mı ettin oğlum? Ettiysen söyle de bileyim. Kız evden çıkalı 15 dakika oldu. Ama senin şu gerginliğine bak, sanki sen Romeo'sun, o da Juliet ve sizi ayırdılar. Belli ki işi gücü var kızın. Düğün çok yakın. Belki alışveriş yapması gerekiyor.
Anne, o bana haber vermeden bir yere gitmez ki.
Evet ama bugün unutmuş. Bugün kuralı çiğnemiş. Döndüğü zaman cezasını doya doya verirsin. Sen merak etme, herkes teyzen gibi değil. Aklına estiği gibi evden kaçıp gitmez. Sabırlı ol. Döndüğünde ilk zılgıtı benden yiyecek zaten. Kimseye haber vermeden kafasına göre çekip gitmek de nedir? Parvati kızım, hadi kahvaltı servisini sen yap bari. Karnımızı çabucak doyuralım. Bir sürü yapacak iş bizi bekliyor.
Anne sana...
Yenge oğlunu sakinleştirmeye çalışıyordu ama kendi de bir şeylerden çok korkuyor gibiydi. Ne oldu acaba?
Evet, alo.
Seni sahtekar. Raja Thakur'la oyun oynamaya kalkanların kaderinde öyle bir ceza vardır ki anne babaları onları dünyaya getirdiklerine bin pişman olurlar, tamam mı? Sen dur bakalım. Beyefendiye yaptıklarını anlattığım zaman başına neler gelecek görürsün. Bu akşam cenazen kalkacak. Ailen şimdiden hazırlık yapsın.
Hayır, hayır. Bay Bima, aslında bir hata oldu.
Ben yanlışlıkla Parvati yerine abimin karısını size bırakmışım.
Kimin karısı kimin kardeşi ben anlamam. Onu hemen öldüreceğim.
Hayır, hayır. Bay Bima, lütfen, lütfen. Bakın size yalvarıyorum, yalvarıyorum. Lütfen ona bir zarar vermeyin.
Beyefendi duyunca onunla birlikte sen de ölmüş olacaksın zaten.
Eğer efendin bu kadar çabuk öfkeleniyorsa senin de canını okur. Aslına bakarsan yanlış kızı kaçıran sensin. Senin görevin kontrol edip ona sonra bilgi vermek değil mi? Dinle bak. Bu işe bir çare bulacağız, tamam mı? Lütfen bir şey düşünene kadar ona bir şey söyleme.
Peki tamam, söylemem. Ama seninle yarım saat içinde mutlaka buluşmalıyız. Çandangarg'ı bir purdan ayıran bir incir ağacı var. Hemen yanında da Bay Tecavat'a ait bir depo. Seninle orada buluşalım. Ama çok dikkatli ol, tamam mı? Bir de karşıma sakın tek başına çıkayım deme.
Ne? Yanımda kimi getireyim? Annemi mi?
Saçmalama. Sırayla ailenin bütün kadınlarıyla tanışacak mıyım ha? Yanında Parvati ile gel, tamam mı? Sana yarım saat süre. Eğer onu getirmezsen, o zaman yengenin cesedini alırsın o depodan.
Ablama ulaşabildin mi?
Hala uğraşıyorum. Hah.
Telefonun sesi buradan geliyor. Bakın telefonunu burada bırakmış.
Maitri telefonunu evde mi bırakmış?
Dışarı çıkalı çok uzun bir zaman oldu. Telefonunu da almamış. Nasıl olur? Kötü bir şey olduysa...
Ha, hayır, öyle şeyler söyleme abla. Kötü bir şey olmadı. Alt tarafı telefonunu almayı unutmuştur.
Ne oldu? Çabuk söyle.
Anne, çok ciddi bir sorunumuz var.
Ne oldu? Lafı geveleme, söyle.
Dur, önce bir sakinleşeyim.
Tamam, sakin sakin anlat. Ne oluyor? Sorun ne?
Sorun şey. Anne, o adam bizimle bir anlaşma yapmak istiyor.
Sümer. Adam şu an ters parende atmamı bile istese bunu yapmaya hazırım oğlum. Ne istiyorsa kabul etmen lazım. Başımıza gerçekten büyük iş açtın. Maitri orada kendine gelirse ve neler döndüğünü anlarsa işte o zaman Rudra ikimizin de canını okur. Bizi asla affetmez, sana yemin ediyorum. Söylesene, şimdi ne istiyorlar?
Bu kadar geç kalmazdı. Pazara ne için gitmiş olursa olsun çoktan dönerdi o. Şimdiye kadar dönmesi lazımdı.
Abi sakin ol, endişelenme. Birazdan döner. Belki işleri uzadı ya da başka türlü şeyler çıktı.
Anne, adam dedi ki yengemi serbest bırakırlarmış ama buluşmaya giderken yanımda Parvati'yi de götüreceğim. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum anne.
Ne dedin sen?
Ne? Ne demişiz? Ne duydun söylesene.
Az önce yengemi serbest bırakmak için dediniz. Ne demek bu? Serbest bırakmak mı? O nerede? Ne yaptılar ona? Nereye gitti? Kim serbest bırakacakmış? Ablam iyi mi?
<laughs> Doğru duydun kızım. Bu gerçeği herkesten saklamaya çalıştık ama artık saklanacak hali kalmadı.
Ne oldu ablama?
Maitri'yi haydutlar kaçırdı kızım.
Ne? Yenge peki ne yapacağız şimdi?
Bak kızım, öncelikle bunu Samrat'ın kesinlikle bilmemesi gerekiyor. Eğer böyle bir şey olduğunu duyarsa kalkıp aptalca bir şey yapar, hepimiz yanarız. O zaman belki de gelinimin bu eve sağ salim dönme şansı tamamen kaybolur kızım. Umarım anlamışsındır. Onu tuttukları yerden bizi az önce telefonla aradılar. Yakında herhalde fidye için tekrar ararlar.
Bence mutlaka ona danışın. O mutlaka bir çözüm bulur.
Kime? Tanrı'ya mı? Kızım şimdi dua etmenin zamanı değil ki.
Hayır, o cellat... Yani yeğeninize. Yenge o bu işi hemen çözer. Bir kere arayın işte, ne olur.
Telefonu ver.
Kimsiniz?
Oğlum benim. Benim yengen.
Parvati iyi mi?
Ben seninle Paro hakkında konuşmak için aramadım oğlum. Bak, benim sana söylemem gereken önemli bir konu var aslında.
Çabuk olursan sevinirim. Hiç vaktim yok. Çabuk, yoksa kapatıyorum.
Hayır, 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 beni dinle. Oğlum, dur, dur, dur bir dakika, bir dakika. Bak oğlum, sana diyeceğim şu. Ben sana damatlığın için kumaş seçmeye gidiyorum da. Hangi rengi seçeceğime karar veremedim. Sonra beğenmezsen bana bağırıp çağırmanı da istemem.
Dinle. Neden beni böyle saçma sapan bir şey için aradın bilmiyorum.
Oğlum dinle bir dakika. Aa, bakın.
Bir daha sakın işimi yaparken rahatsız etmeyin. Sizin saçmalıklarınızla uğraşacak halim yok. Çalışıyorum burada. Madem kararını vermişsin beni...
Tamam oğlum, tamam anladım. Ben seni canını sıkmak için hiç arar mıyım? Aşk olsun. Peki tamam, madem bu konu senin için önemli değil. Ama benim için çok önemli oğlum. Tamam, öyle olsun. Ben bir şekilde hallederim.
दिल की धड़कन सुनी।